Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Putin'den İslam açıklaması değerli izleyenler. Kremlin Anadolu Ajansı'nın global iletişim ortağı olduğu Rusya ile İslam İşbirliği Teşkilatı üyesi ülkelerin ekonomi temsilcilerinin bir araya geleceği Rusya İslam Dünyası Kazan Forum iki bin yirmi üç nedeniyle Putin'in mesajını yayınladı. Putin, Rusya hem ikili hem de İslam İşbirliği Teşkilatı ile işbirliği çerçevesinde Müslüman devletlerle geleneksel olarak yakın ve güvene dayalı ilişkilere sahiptir ifadesini kullandı. Putin ayrıca uluslararası hukuka dayalı daha adil, çok kutuplu bir dünya düzeni taahhüdümüzle birleşmiş durumdayız. Bugün İslam ülkeleri hızla gelişiyor, ticaret ve finans, inovasyon ve uygulamalı araştırmalarda somut başarılar elde ediyor. Rusya bu ülkelerle mümkün olan en geniş ticari ve insani işbirliğine açıktır. Kurulu bağlarımızı güçlendirmek, yeni ortaklar edinmek, tarımsal ve endüstriyel işbirliğini teşvik etmek ve yeni lojistik zincirleri oluşturmak istiyoruz. Putin bu forumda bunun inandırıcı bir kanıtıdır. Rusya İslam Dünyası Stratejik Vizyon Grubu ve Kazan Forumu'nun faaliyetlerinin Rusya ve Müslüman ülkelerin iş toplulukları arasındaki etkileşimi daha da güçlendireceğine, bölgeler ve hükümetler arası düzeyde ortak projeler için yeni fırsatlar yaratacağına eminim ifadelerini kullandı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.